Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı 62 sözleşmeli personel alımı yapacak. Aşçı, temizlik görevlisi, garson, büro personeli, destek personeli, boyacı, fayansçı, teknik personel, tesisatçı, elektrikçi, kaynakçı ve bulaşıkçı meslek gruplarında yapılacak alımın son başvuru tarihi 7 Şubat 2024 olarak belirlendi. İşte başvuru tarihleri. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Merkez Teşkilatı'nda istihdam edilmek üzere 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesi ve 06.06.1978 tarihli ve 7015.754 sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla yürürlüğe konulan sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslar uyarınca 2022 yılı kamu personeli seçme sınavı puanı esas alınmak suretiyle sözleşmeli 35 büro personeli ve 27 destek personeli pozisyonuna yerleştirme yapılacaktır. Genel başvuru şartları. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinde belirtilen şartları taşımak. Müracaat tarihi itibariyle herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlılık veya maluluk aylılığı almaya hak kazanmamış olmak. Son başvuru tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmak. Askerlik çağına gelmiş erkek adaylar için askerlikle ilişiği bulunmamak. Kamu kurum ve kuruluşlarında 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesine göre sözleşmeli olarak çalışmıyor olmak. Farklı ünvana yapılan başvurular hariç. Kamu kurum ve kuruluşlarında 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesine göre sözleşmeli olarak çalışmaktayken, son bir yıl içerisinde hizmet sözleşmesi esaslarına aykırı hareket etmesi sebebiyle kurumlara sözleşmesinin feshedilmemiş olması ve sözleşme dönemi içinde sözleşmeyi tek taraflı feshetmemiş olmak, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek hastalığı bulunmamak. Başvuru zamanı, şekli ve yeri. Adaylar başvurularını 24.01.2024, 04.02.2024 tarihleri arasında E-Devlet üzerinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım veya Kariyer Kapısı üzerinden giriş yaparak başvurularını gerçekleştirebileceklerdir. Şahsen veya posta yoluyla yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Adaylar ek tablolarda belirtilen gruplardan yalnızca birine başvurabilecek olup yapılacak incelemede başvuru şartlarını taşımada tespit edilenlerin başvuruları geçersiz sayılacaktır. Başvurular için gerekli koşullar, istenilen belgeler, süreçle ilgili diğer bilgiler bakanlığımızın resmi internet sayfasında ve Kariyer Kapısı platformunda yer almaktadır. Aranan nitelikleri taşıyan adaylardan başvuru yaptıkları grup itibariyle aranan KPSS puan türünde en yüksek puan alan adaydan başlamak üzere sıralanarak yerleştirme işlemi yapılacaktır. Bakanlıkça ihtiyaç duyulması halinde ilan edilen pozisyon sayısının 3 katı kadar yedek aday belirlenebilecektir. Eşit puana sahip aday bulunması halinde mezuniyet tarihi önce olana, bunun da eşit olması halinde doğum tarihi büyük olana öncelik tanınacaktır. Atamaya hak kazanan adaylar bakanlık resmi internet sayfasında ve Kariyer Kapısı platformunda duyurulacak olup adaylara ayrıca yazılı tebligat yapılmayacaktır. Diğer hususlar. Yerleştirme ve atama işlemleri için gerekli görülen duyurular bakanlık resmi internet sayfasında yapılacaktır.
Bakanlık yerleştirme ve atama süreçlerinin her aşamasında aday tarafından beyan edilen hususlarda adaydan belge talep edilebilecektir. Yerleştirmeye hak kazananlardan başvuru formunda gerçeğe aykırı belge verenler veya beyanda bulunduğu tespit edilenlerin başvuruları geçersiz sayılarak atamaları yapılmayacaktır. Atamaları yapılmış olsa dahi iptal edilecektir. İdare tarafından kendilerine bir ücret ödenmişse bu ücret yasal faiziyle tahsil edilecektir ve haklarında 26.9.2004 tarihli ve 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun ilgili hükümlerine uygulanmak üzere Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulacaktır. Atanmaya hak kazandığı halde belirlenen süre içerisinde atamaya esas belgeleri teslim etmeyenlerle, atandığı halde süresi içerisinde göreve başlamayanların yerine nihai başarı puanına göre en yüksek puandan başlamak üzere yedek adaylar arasından atama yapılabilir. Bunların dışında kalanlar herhangi bir hak iddiasında bulunamazlar. Atanmaya hak kazanan adaylar hakkında 03.06.2022 tarihli ve 31.855 sayılı resmi gazetede yayımlanan güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmasına dair yönetmelik uyarınca güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılacaktır. KPSS'de yüksek puan almak, ilanda yer alan sözleşmeli pozisyonu yerleştirmede tek başına hak teşkil etmez. Pozisyon için belirtilen son başvuru tarihi itibariyle aranan genel şartlarla aranılan niteliklere sahip olmayan adaylar değerlendirmeye alınmayacaktır. Bakanlığın resmi internet sayfasında ve Kariyer Kapısı platformunda yapılacak duyuru ve bilgilendirmeler tebligat niteliğinde olup adaylara ayrıca yazılı tebligat yapılmayacaktır. Bu duyuruda yer almayan hususlarla ilgili olarak 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'yla sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esasların hükümleri geçerlidir. İletişim bilgileri: Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Personel Daire Başkanlığı. Telefon 0312 296 61 14, 0312 296 76 58. Adres: Emek Mahallesi, Naci Ayvalıoğlu Caddesi, No 13, 06520 Çankaya, Ankara. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı.